İkinci sorum da şu, ikinci konu da mağdur olan insanlar da var dediniz FETÖ yargılanmasında.
Kesin, evet. Tabii ki. Tabii çok.
Bu mağdur olan insanların içine harbiyeli öğrencileri dahil edebilir miyiz?
Şimdi
17-18 yaşındaki gençleri.
şöyle, ben şuna karşıyım. Yani bir tabii ki bu nihayetinde askerlerin öncelikle, yani asker üniforma giymişlerin yani çeşitli mevkileri, makamları gasp eden, bir şekilde sızıp gasp eden üniformalıların yaptığı bir harekettir öncelikle. Yani bu örgüt yanlısı üniformalıların.
Evet.
Ama her şeye rağmen bunu bilmeyen düşük rütbeli ve harbiyeliler gibi efendim henüz rütbesiz insanlar da vardı. Yani şimdi öncelikle bu hareketten haberleri olsa dahi bir emir komuta ilişkisi vardır. Emir verenle emir alan aynı cezayı alamaz. Yani ceza alacaksa dahi. Ha ben şöyle diyeyim, işte üst teğmenler suçsuzdur, harbiyeliler suç işleyemezler falan gibi bir şey demiyorum. Çünkü mesela ben biliyorum ki üst teğmen ama suç yok. Niye? Terör saldırısı demiş çıkmış. Ama işte hep öyle diyorlar. Doğrudur. İnceleyeceksiniz. Kamera kayıtları vesaire eskisi gibi değil. İnceleyeceksiniz. Adamın geçmişine bakacaksınız. Adam bakıyorsunuz ki üst teğmen Harp Okulu'nda daha sonra Fethullahçı örgüt üyesi olduğu bilinen insanlar tarafından işkenceye maruz kalmış. Bakın işkence diyorum. Baskı, baskı demiyorum. Çok net bir ifade kullandım. İşkence. Maruz kalmış. Harp okulunu böyle disiplin notu neredeyse sıfırlarda zoraki bitirmiş. Çoğu da bitiremedi tabii, o da ayrı. Pek çok bunların zulmüne uğramış. O gece de terör saldırısı var demişler. Çıkmış. Bir bakmış ki başka bir şey oluyor, geri dönmüş. Hiçbir faaliyeti yok. Ya bir bakıyorsunuz bir mahkeme darbeye yardımı diye 12 yıl veriyor. Bu da aşağı yukarı doğru bu söylediğim rakamlarda. Öbürü ağırlaştırmış müebbet veriyor, öbürü müebbet veriyor. Ya lütfen bunu Yargıtay'da da ne kadar düzeltiyorlar, farklı kararların olduğunu duyuyoruz. Şimdi tabii tam dosyaların bütün içeriğine hakim olmayınca yanlış şeyler de kullanmak istemiyoruz. Bir hukuki süreç var çünkü. Ya şimdi böyle bir yargılama çok doğru gözükmüyor. Onu ifade ederim. Emir alan, emir vereni kesinlikle gözetilmesi lazım. Yani bizzat darbe fiiliyle bile çıkmış olsa ya emir veren ağırlaştırılmış müebbetse öbürü daha düşük olması lazım. Veyahut da adam bu şekilde ikna edilmiş. Bakacaksınız, inceleyeceksiniz. Görevimiz budur bizim devlet olarak. Sapla samanı ayıracağız.
Veya adam evet Fethullahçı örgüt yanlısıdır ama şu ya da bu saikle katılmamıştır. Bunu illa darbeye bulaştırmayacağız. Evet, Fethullahçı örgüt üyeliği suçsa ki suç, o zaman ondan ceza alsın. Yani devlet kesinlikle ve kesinlikle ne olursa olsun hukukun evrensel kriterlerine göre hareket etmek zorundadır. Biz işin burasındayız. Ben onun için efendim şunlar suçsuzdur, bunlar suçsuzdur diyemem. Duyduğum şeyler var. Mesela oğlu 9 mermiyle efendim köprüde vurulan ve motorun üzerinde 32 mermi bulunan bir babayla konuştum. Yani böyle aydın da bir insan. Yani benim de memleketlim aynı zamanda. Oradan da tanışıyoruz. Benim dedi oğluma ateş edenlerin dedi bir kısmı harbi öğrencisi orada dedi. Ben bilemiyorum bakın. Ben incelemedim. Hatta bir tanesinin ismini dedi. Hatırlıyorum çünkü Fethullah dediği için. Fethullah dedi. Fethullah bilmem ne dedi. Ha bu mahkemelere katılan efendim bu olayın içerisinde olan bir babadan bahsediyoruz. Oğlunu kaybeden. Oğlunu kaybeden. Ben dosyaları incelemedim. Onun için ben bu keskin ifadeleri işte şunlar suçludur, bunlar suçsuzdur, bunlar bırakılsın, bunlar şey yapılsın diyemem. Ben kim masumsa, gerçekten o olaya bir şekilde bulaştırılmışsa bunu hukuk, o dosyayı hukuk adamları, mahkemeler tespit etmek zorundadırlar. Bu devlet olmanın da gereğidir. Eğer hukuk yoksa devlet yoktur bakın. Hani hukuk adil değilse, adil uygulanmıyorsa kusura bakmayın. Devlete güven azalır. Hukuk devletin temelidir. Bunları söyleyebilirim ben. Onun için böyle bir sınıflandırarak işte şunlar darbe yapmaz demiyorum. Yani darbeye katılır ama yani olabilir. Yani 18, 19, 20, 21, 22 yaşındaki insanlar da katılır. 62, 63'te de gördük. Ama emir almışlar gitmişler veya başka bir saikle veyahut da zorlanmışlar. Bunu da mahkeme değerlendirecektir. Anlatabiliyor muyum? Veya suçsuzdurlar. Yani çıkartılmışlardır ama bir bakmışlar. Aa bu başka bir şey. İstiklal Marşı okumuşlar. Öyle mesela şeyler de var. Kardeşim belli ki bu adamlar bu işin içerisinde değil gibi gözüküyor. En azından öyle. Yani şimdi buna da hadi siz de çıktınız diye buna müebbeti verirseniz gerçekten vicdanlarda bu anlamda sızlar. Yani bu üsteğmen de olsa, harbiyeli de olsa, yüzbaşı da olsa aynı şey. Onu ifade edeyim. Çok sayıda masum üsteğmen var. Birebir bir kısmının ismini biliyorum. Onun için özellikle üsteğmenler diyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Komutanım. Gerçekten çok merak ettiğim bir konuydu.
Bununla ilgili de 15'e yakın bu 15 Temmuz gecesi yani Gerçekten farklı bir kumpasın içerisine, yani sahaya sürülen, ki o sahaya sürenleri de biliyoruz, geçmişlerini de biliyoruz. Yani birkaç tane örnek versem vay bu kadar mı dersiniz? İşte bakıyorsunuz 86'da sonra alıp giren adam İstanbul'da kurmay albay olmuş ve üsteğmeni sahaya sürmüş. Anlatabiliyor muyum? Üsteğmenin haberi yok. Terör saldırısı diye havaalanına gidiyor. Bir bakıyor ki farklı bir şey. Polislerle konuşuyor. Vay be diyor ya, böyle bir şey yokmuş diyor. Ve birliğine geri dönüyor. Şimdi ağırlaştırmış müebbet veriyorsunuz. Biraz Allah'tan korkun derim yani böyle durumda. Ne diyeyim yani, bir vicdan derim. Şöyle bir bakın derim. O üsteğmenin çocuğunuz olduğunu düşünün derim. Hadi her şeyi bir tarafa bıraktık. Sonra hukukun evrensel kriterleri diyorsunuz derim. Sonra o cübbeyi giyiyorsanız böyle karar vereceksiniz. Allah'ın yeryüzündeki gölgesisiniz siz. Allah'ın bir ismini taşıyorsunuz. Ona göre hareket etmek zorundasınız derim. Derim de derim yani. Bilmem anlatabiliyor muyum? Ben işin orasındayım sevgili Aykut.
Çok teşekkür ederim Sayın Komutanım. Bizim gerçekten çok merak ettiğimiz bir konuydu bu. Özellikle bu harbiyeliler konusu. Çünkü bir taraf tamamen harbiyeliler evet teröristtir. Bir taraf onlar genç öğrencilerdir. Biz tamamen arada bunun işin gerçeğini aslında öğrenmek için size sormuştuk. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ben işin burasındayım yani. İki tarafa da katılmıyorum.
Çok teşekkür ederim.